Çocuklar, çocuklar gelin bakayım yanıma, gelin. Buraya gelin, buraya.
Geliyoruz babacım, geliyoruz.
Geliyoruz babacım, geliyoruz, ne oldu?
Çocuklar, Kerem komiseri, çocuklar, Kerem komiseri çok fena dövdüğünüz için hemen gidip şimdi özür dileyeceksiniz, özür. Tamam mı? Barışacaksınız onunla, barışacaksınız. Hadi bakayım, hadi bakayım benim torunlarım, hadi. Hadi torunlarım, dedelerinin bir tanesi, hadi.
Ya ama dede ya, o bizim kardeşimize bulaştı ya, kardeşimize ya, of ya. Evet dedeciğim ya, unuttun mu? Bizim Sonic kardeşimize vurdu, öldürdüydü onu. Sonradan dirildi Allah'tan. Ben niye özür dileyim şimdi ondan dede ya, bana ne ya?
Evet vallahi ben özür falan dilemem dedeciğim, bana ne ya, Allah Allah. O bizden özür dilesin, bana ne? Dövdüğüm için özür falan dilemem.
Çocuklar olur mu öyle şey? Gidin özür dileyin. Arda oğlum çocuklardan bir şey de bakayım. Beni dinlemiyorlar. Allah Allah. Ayıp oldu Kerem komiser. Ayıp oldu ayıp. Gitsinler özür dilesinler özür.
Çocuklar dedeniz haklı. Çocuklar dedeniz haklı. Gidin bakayım özür dileyin Kerem komiserden. Tamam bir hata etti tamam ama yani sonucunda o bizden özür diledi yani. Geçti bitti. Gidin özür dileyin. Bizim şehrimizde küslük olmaz. Hadi bakayım hadi dedenizi dinleyin. Allah Allah, kızdırmayın bak beni.
Öf babacım ya, of babacım ya, of. Evet kardeşlerim, doğru söylüyor babamız, dedemiz. Hadi gidelim özür dileyelim Kerem komiserden. Ben affettim onu, hadi gidelim. Çok fena dövmüştük, özür dileyelim.
Vallahi tamam o zaman, tamam. Hadi gidelim özür dileyelim, özür. Ne de olsa büyüklük yani, saygı göstermek lazım büyüğe yani. Hadi gidelim beyler.
Arkadaşlar fakir olduğum için tüm arkadaşlarım beni dışlıyorlar, beni sevmiyorlar. Eğer siz beni seviyorsanız ne olur abone olup like atın. Bunu bana çok görmeyin.
Öf ya, hem dövüyoruz hem özür diliyoruz sana. Allah'ım yarabbim, ne biçim iş anlamadım ki ben bu. <laughs>
Tamam dedeciğim, gideceğiz biz. Hadi beyler gidelim hadi hadi. Gidelim Kerem komiserden özür dileyelim.
Evet evet, hadi gidelim.
Aferin aferin. Hadi kaybolun bakayım kaybolun. Çabuk özür dileyin barışın aferin.
Aha beyler, Kerem komiser içeride. Kerem komiser, Kerem komiser dışarıya gel.
Hadi Kerem komiser, Allah Allah senin bekleyeceğiz, gelsene dışarıya.
Allah Allah, niye geldi bunlar ya? Yine kavga çıkartacaklar. Allah'ım ya Rabbim, beyler bana bakın. Beyler bana bakın. Efendi efendi gidin, kavga çıkartmayın. Kavga istemiyorum burada. Karakol burası bak. Allah Allah. Tamam ya, kaç kere özür dileyeceğiz kardeşim? Özür diledik ya zaten daha önce.
Kerem komiser özür dilemeye geldik, özür dilemeye. Kavga çıkartmaya gelmedik, merak etme. Geçen gün sana kötü davrandığımız için özür dileriz. Sinirli oldu yani, sinirli.
Ne, özür mü dilemeye geldiniz? Allah Allah.
Evet ya, özür dilemeye geldik. Allah Allah. Özür dileriz Kerem komiser. Bugün seni biraz patakladık gibi oldu, kusura bakma. Kusura bakma ya, aynen kusura bakma, özür dileriz.
Kusura bakma Kerem komiser, kusura bakma. <laughs>
Vay be, helal olsun beyler size be, helal olsun. Önemli değil ya, unuttum gitti bile, ne demek. Vallahi adamın dibisiniz siz ya. Beyler aslında sizinle işbirliği yapabiliriz. Bir ortak olabiliriz. Bu şehrin güvenliğinden biz beraber sorumlu olabiliriz. Siz ne de olsa şey olmadınız. Siz ne de olsa süper güçlü yaratıklar olmadınız mı? Oldunuz. Hep Beraber koruruz yani şehri, öyle değil mi?
Evet aslında Kerem komiser doğru söylüyor beyler. Böyle bir şey yapabiliriz yani, ne de olsa hepimizin güçleri var. Evet aslında doğru söylüyorsun Kerem komiser. Bir birlik olabiliriz.
Evet evet, ben onaylıyorum ya, onaylıyorum. Tamam ben varım Kerem komiser, ben varım. Ben de varım, ben de varım, Allah Allah.
O zaman ben de varım Kerem komiser. <laughs> Hep beraber şehri koruyabiliriz.
Oley be oley be, sizin bizim şehrimizi sevdiğimizi biliyordum. Siz adamsınız adam. Vallahi bugünlerde saldırı yapabilir yani korkunç yaratıklar. Bayağıdan beri gelmiyorlardı. Yani o yüzden dikkatli olalım bugünlerde, tamam mı, ona göre.
Tamam Kerem komiser, sen merak etme. Buralar bizden sorulur artık. Bu güvenliği biz sağlarız yani şehrimize, merak etme.
Aynen Kerem komiser, merak etme sen. Vallahi sen evde yatıp dinlensen bile olur. Biz koruruz şehri yani. <laughs>
Helal olsun be aslanlarım be aslanlarım be. Helal olsun size be. Vallahi sizin gibi çocuk yetiştirmek zor vallahi. Neyse hadi bakalım, herkes işinin başına, hadi bakalım hadi.
Evet, herkes hazır mı? Bugün akşam saldırı yapacağız. Herkes uyurken bütün şehri soyacağız. <laughs> Şehri istila edeceğiz. Hazırız patron, hazırız, merak etme. <laughs> Şok olacaklar, bize itaat edecekler.
Evet patron, bize itaat edecekler. Onlara günlerini göstereceğiz. <laughs>
Hadi bakalım, gece olmasını bekleyelim ve sonra saldıralım. <laughs> Hadi bakalım. Akşam oldu, gece oldu. Herkes uyudu. Artık zenginin ailesini kaçıracağız ve fakirin ailesini. Herkesi kaçıracağız, herkesi. <laughs> Evet patron, kaçıracağız. Hepsini kaçıracağız. Onlar görecekler. <laughs>
Evet patron, onları kaçıracağız ve onları çok fena öldüreceğim. <laughs>
Öyleyse ne bekliyoruz? Hadi gidelim hemen, kaçıralım, hadi gidelim. Hadi.
Aa, ne oluyor ya, ne oluyor? Allah Allah. Karton ketler de nereden çıktı? Uyuyakaldık ya Allah'tan bir ya. Aa, o yanındaki de kim? Aa, babamı kaçırıyorlar, babamı. Ulan babamı kaçırıyor, annemi de kaçırıyor. Ulan nasıl kaçırırsınız lan, nasıl? Hemen kardeşlerime haber vermem lazım hemen.
Ulan kartonket bizi niye kaçırıyor, niye? Bıraksana lan bizi, bırak. Vallahi bak bizim çocuklar seni bulursa çok kötü olur bak, bırak diyorum, bırak.
Ya karton ket bak bırak diyorum. Vallahi benim çocuklarım, bebeklerim seni bulursa var ya mahvederler, mahveder. Vallahi öldürürler seni bak, öldürürler, bırak diyorum sana.
<laughs> Bana hiçbir şey yapamazlar. Benim daha iki tane korumam var, yardımcım var. <laughs> Onları böcek gibi ezerim. <laughs>
Nerede bunlar, nerede ya? Galiba burada bir yerdeler. Aha buradalar. Kardeşlerim kardeşlerim, babamızı ve dedemizi kaçırdılar. Kaçırdılar Karton Ket ve kötü arkadaşları. Hemen gidelim durduralım onları. Onları kaçıracaklar yoksa, hadi.
Ne diyorsun sen, ne diyorsun? Olamaz.
Beyler hadi hazırlanın, gidiyoruz. Ultiyi açın.
Olamaz olamaz, gitmemiz lazım. Hadi gidelim hadi.
Evet evet, gitmemiz lazım, gitmemiz lazım. Hadi hadi sen de kardeşim, hadi gidelim.
Hadi gidelim, babalarımızı kurtaralım babamızı. Hadi hadi kardeşlerim, hadi gidelim. Hadi çocuklar, etrafını çevirin, etrafını çevirin. Hey bana bak karton ket.
Olamaz patron. Etrafımızı çevirdiler. Ne yapacağız şimdi? Çok korkuyorum.
Patron ne yapacağız patron? Çok korkuyorum. Bunlar çok kalabalık. Üstelik süper güçleri var.
Olamaz. Hemen bırakıyorum, merak etmeyin beyler. Lütfen bize zarar vermeyin. Lütfen.
Babamızı kaçırmanın cezası çok büyüktür ha. Bunu şimdi ödeteceğiz size, merak etmeyin. <laughs> Aynen öyle. Babamızı ve dedemizi nasıl kaçırırsınız? Size şimdi çok büyük bedeller ödeteceğiz. <laughs>
Tamam, bıraktım işte babanızla dedenizi. Lütfen bırakın bizi, gidelim. Lütfen.
Yok öyle kaçma. Hem dedemizi babamızı kaçırıyorsunuz hem de bırakınca gidelim diyorsunuz. Öyle olur mu? Önce bir dayağımızı yiyin bakalım. <laughs>
Patron hepsi senin suçun, ben kaçıyorum. Dayağı sen ye. <laughs>
Ben de kaçıyorum, ben de kaçıyorum. Bunlar bizi paramparça yapar, kaçıyorum.
Olamaz, kaçtılar. Beyler lütfen yapmayın, gelmeyin üstüme, durun. Yapmayın, yapmayın, hayır gelmeyin. Aa! Aa, olamaz, çok kötü dayak yedim, hayır. Aa, aa. Hak ettin sen bunu, hak ettin. Aferin çocuklar, aferin. Kurtardınız bizi, kurtardınız. Bir tanecik torunlarım benim, bir tanecik. Vallahi duygulandım şimdi ya. Kocaman olmuşlar da beni kurtarmış torunlarım, kurtarmış.
Aferin benim aslan oğullarım, aferin. Size gurur duyuyorum, gurur. Dedenizle babanızı kurtardınız, aferin size. Ulan ya ben de duygulandım şimdi babacım ya, ben de duygulandım. <laughs>